Merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün yanımda Muhammed var. Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ilk önce benim kulübüme katılmak isteyenler, yani Brawl Stars oynayanlar şu kulübe katılabilirler. Bu tarafta iki tane oyuncu var.
Arkadaşlar onun kulübüne katılmayın, benim kulübüme katılın. T R büyük boşluktan den küçük. yirmi kişi var, gelin.
Arkadaşlar duydunuz ama bizim kulüpte bir göstereyim. Galiba o Eren abi hava atıyorum. Arkadaşlar Eren abinin Dynamike, B B'si, El Primo'su, Kuyofu, Bulu, Yosa'sı, Pem'i, Pem, Peynir, siz görüyorsunuz zaten Leon'u falan.
Peynir mi? Ne peyniri?
Ya kafam karıştı. G, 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 Yıl B var. Arkadaşlar tek galiba birkaç tane karakter efendim.
Deniz, sana bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar bunun da bu kadar kalak karakteri var gördünüz. Efendim.
Benim de sucuğum var yani. Ben de sucuğu çıkarttım dün akşam.
Sanki çok güldük. Hadi başlayalım. Çok konuştuk. Bir dakika oldu.
Dur bekle, görevlere bakıyorum. Mega kutu açacağım ya. Bak taşımı da harcamıyorum.
Po.
Brawl Pass'e biriktireceğim.
Vallahi billahi bittiyse. Arkadaşlar biz önümüzdeki de açıyoruz. Ama ya niye elmas?
Dur mega'yı aç. Dur hangi karakteri alayım?
Al bir şeyi.
Edgar'ı alacağım.
Ay ben aldım.
Ha yok, sen Edgar'ı aldın mı?
<laughs> Bibi al sen. Hadi eskiden Bibi oldu.
Hayır, bir yirmi rütbe.
Niye?
dört.
yirmi.
Bir yirmi rütbe alamam.
Ana ikimiz de etkili mi giydik?
Ya ka- kaybedersen çünkü altı kupam, altı kupam gidiyor.
Arkadaşlar Search bende de var, ben otuz bir kupayım ya da diğer arkadaşlarla katılabilirsiniz.
Sende Gale var mı? Vardı değil mi sende Gale?
Gale mı?
Ama bende de var yani.
Yo, bende Gale yok ki.
Ha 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 ha. Neyse, kötülemeyeceğim. Ben de o yollardan geçtim.
Bak kötülersen deli başına bak. Sen beni kötüledin ama şimdi ben benim kupam senden bayağı bir yüksek.
Deniz, nereden baksan iki topu iki yüz yüz kupa fazlası.
iki yüz yüz kupama.
Ben falan hiç oyunu bilmiyorum farkındaysan.
Oğlum ben yarın kaç bin kupa olacağım? Haberin var mı? on, on dokuz bin kupa olacağım.
on dokuz bin kupa olacaksın sen yarın.
Evet.
Deniz onu ne kadar çok sen biliyor musun?
Arkadaşlar yarın, yarın Roblox videosu geliyor. İyi hazırlanmayı unutmayın. Atsana Dynamite. Salak. Aha.
Yalnız gibime geldi benim.
Dynamite salak çıktı. Dedim akıllı çıktı. Akıllı Dynamite'mış. Arkadaşlar da oyunun sesini kıstık.
Dur gel buraya. Gel buraya öleceksin. Gel buraya.
Arkadaşlar oyunun sesini kıstık. Çok ses geliyor. Siz de biliyorsunuz.
Deniz!
Oyundan çok ses geldiği için ben hep kısıyorum zaten. Bu hep videoda anlaşılıyor. Ben hep kısıyorum zaten. Siz de biliyorsunuz.
Deniz! Hadi! Deniz öldü.
Oyun öldüm ya. Dynamite bir şey yap. Ya bu Dynamite'mış. Akıllı dedik. Dedik. Sapsal çıktı.
Demez olaydık. Haydi haydi benim.
Aha akıllı. Akıllı. Yemin edeyim akıllı Dynamite'ım. Akıllı Dynamite'ım, seni çok sevdim. Ha ben seninle ikinci tuyu oynamam. Abi Dynamite öldü.
Ya.
Galiba.
Ya dur. Şaşırdım.
Da duyma. Da duyma.
İşte.
Biz adamız lan. Allah yüz kaçayız.
Hayır, kaç. Öleceksin.
Allah'ım sen bana yardım et yapayım. Bu maçı kaybetmeyeyim.
Deniz şarkı söyleyip sana telif yedireyim mi?
Lan oğlum şimdi T F yediğime ben geleyim şimdi.
Aslında başka gün telif yedirtsem izin vereceğim ve kaybet.
Lan oğlum ben çok sinirlendim lan. Dynamite abi niye çıktın?
Oğlum biz niye her zaman şeyde birinci olamıyoruz?
Arkadaşlar ben şunun bir kupasını göster.
Elmas almacada.
Arkadaşlar bu kadar kupası var. Bizim yedi altı. Ben bugün sekiz olayım. Ya arkadaşlar ben şunu olacağım. Şu arkadaş geçmeyi düşünüyorum. Hadi ben şöyle çalayım.
Deniz benim arkadaşım kaç bin kupa sen biliyor musun?
Kaç?
on dokuz bin yüz kupa.
Bana ne?
<laughs>
Yani. Eren abi hava mı atıyorsun sen? Eren abi hava mı?
Eren abin kaç kupaymış senin?
Arkadaşlar videoyu izleyin.
Benim bir tane arkadaşım yirmi bin kupa mı yirmi bir bin kupa mı öyle bir şey.
Bak. Bak Eren abiye bak. Arkadaşlar siz siz gö göremiyorsunuz ama ben
on üç bin kupa.
on üç bin kupa.
Anne kupa tıkladın ya otuz yedi karakter. Duyuyor musun?
Benim arkadaşımın bak Deniz, benim arkadaşımın kaç karakteri var? Bak benim yirmi bin olan arkadaşımın otuz sekiz karakteri var.
Ben söz çalışacağım.
on dokuz binlik kupalı, kupalı kar- arkadaşımın otuz dokuz karakteri var.
E ne olmuş? Exo Alpen'i geçemezsin. Exo Alpen'in bütün her şeyi full fullanmış bütün karakter.
O on sekiz bin kupa yalnız.
He, on sekiz bin kupa o e, Exo Alpen senden daha fazla kupa kardeşim. Senin on katı.
Bir oyuna para yatırdığı için bütün karakterleri full.
Evet. Ama çok isteniyor.
Ben oyuna para yatırabilsem.
Ben oyuna iki bin taş yatırsam haberin var mı? Ben ne yapacağım? Arka
Sen oyuna iki bin yatırsan <laughs> baban acaba, acaba baban ne yapar?
ben haberim var mı?
dokuz yüz elli sen değil mi sen?
Hadi hadi videoya geçelim. yedi dakika oldu.
Çok fazlaymış.
Va vallahi bu, bu videoya like atacaklar ha. Bir daha ben seninle e, video çekmem yayına edeyim.
Senin kaç abonen var? Hayır Dynamite.
Seni beni sinir etmeyin lan.
Ay. Kaçamadım.
Ee, da aldıysa kardeş Allah. Allah.
De şimdi ölecek.
Evet çekmiş.
Niye ölüyorsun
Unuttum. Çam bastım lan. Lan adamsanız gelin lan. Adamsanız gelin.
Of, tam da ölüyordum, ultimi bastı. <laughs> Deniz.
Eh, öleyim ne olacak?
Hava hava yıkılar.
Birazdan sen ölürsen ben seni göreceğim. Aha öldün, ne oldu? Ne oldu?
Canım azdı ben.
Dalga geçiyordun. Dalga geçme komşuna geliyor başına, neydi laflayı ya?
Öyle değil.
Unutturdum.
Gülme komşuna gelir başına.
Gel. Heh, o işte. Gülme komşuna geli başına.
Ah, öleceğim zannettim ha.
Altı, altı bin, altı bin. Dur!
Öldün, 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 öldün.
Ölme.
Kim öldü?
Ölme.
Niye öldü?
Sapsal Dynamite öldü. Saskın.
Deniz o tarafa niye gidiyor?
Full game sana ne ya?
Deniz gel şu çimlerde saklan.
Aha öldük. Ya ne güzel hepsi bendeydi.
Ama çok buluyorum.
Aha.
Hadi bakalım. Hayır.
Olduk dokuz kill, beni koyun. Asıl beni koyun kardeş. Koyun beni.
Oy, oy, üstüne ye.
Gülme. Komşuna gelir başına arkadaşlar, kazandık. Ağlayın lan. Ağlayın.
Aa, iki maç kazanırsak şey oluyor.
Kardeşim e ben de elmas kapmaca tamamlandı.
Edgar'ı açıyorum.
Soygunu açtım. Bir dakika.
Hayır hayır Deniz.
Niye?
Soygunu açma.
Niye?
Benim şeyim bitsin öyle. Çünkü benim soygundaki şeyim bitti.
Tamam. Tamam. Ama ben Bibi'yle nasıl oynadım?
Yani birbirine güzel oynuyorsun sen.
Gülme komşuna gelir başına.
Bye bye. Bana Bibi kaç kupa çıktı biliyor musun?
Ne çıktı? Gülme komşuna diyecektim. Gelir başına diyecektim.
Bak bana Bibi altı yüz kupada, Cini ise dokuz yüz kupada çıktı. O kadar şanslı hesap. Dur. Ben de kontrolleri şaşırıyorum.
Ne oldu?
Bilgisayardan da oynamıyorum aslında. Mobilden oynuyorum.
Öleceğim bir El Primo.
Şu belki bu dünyanın en noob insanı olabilir.
Eyvallah. Ben oynasam El Primo efsane.
İki dakika sonra abi sen dünyanın en güzel oyuncususun.
Kime dedin?
Sana demedim.
Bana dedin değil mi?
Hayır. Ben sana niye dünyanın en güzel oyuncususun diyeceğim.
Kesin. Orada ortadayım, ortadayım, ortadayım.
Bağırma bağırma.
Çok heyecanlandım bir an. Arkadaşlar kaybettik.
Tamam heyecanlanma.
Kaybettik. Anlaşılıydı.
Orada dur gel. Daha şey belli olmadan.
Sapsal A P'm olduğu için anlaşılıydı.
Yeğen kaybettik.
E ben ne dedim? Arkadaşlar ben de alıyorum. Bas git diyecektim.
Korona mı oldum lan ben yoksa?
Ne?
Oh no.
Oh no. No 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 no.
Of no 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 no.
Kaybettik.
Of no.
Oh no.
Of no.
Oh no.
No of no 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 no.
Oh no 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 no.
Oh no no. Of no.
Ben eksi üç yedim.
Ben eksi on yedim galiba. Hatırlamıyorum.
Ya he, eksi beş yedin sen.
Ya bir şey diyeceğim, ben alayım. E, şeyi lütfen ben alayım Surge'ü.
Al, al. O zaman ben Max alacağım. Şu anda dünyanın en kötü oyuncusu olabilirim.
Vay iyi bari bunu aldık.
Şu anda niye ben bütün maç boyunca botluk yaptım?
Ya.
Anlamıyorum, ben hesaplaşmada iyiyim. Elmas kapmacaya gelince niye kötüyüm? Yani
Senden bana kill bulaştı.
öyle.
Ben iyiydim. Ben iyiydim, şimdi senden kill bulaştı bana.
Aslında ben hesaplaşmada iyiyim. Elmas kapmacada G G. Çok kötü.
Çiğ de bana bir hız kaz.
G G.
Hız oldu mu? Hız oldu mu ya? Niye bastın?
Basmadım ki.
Bastın işte.
Yok.
Al. Sevdim mi ya? Ben sıfır levelim, adam iki level ya. Kaybettim.
Biz, bana ne?
Ya basma. Benim yanıma gel lütfen, basma. Allah rızası için basma.
Ultim dolmadı ki.
Oh iyi.
Bence bu maçı kaybettik.
Ya adam full yaptı ya.
Gel gel Deniz, gel gel, ultim doldu.
Bu bak.
Bir, iki, üç bastım gitti. Niye bastım ben de bilmiyorum. Aman Allah'ım.
İyi oldu.
Oh, yetmiş dört can.
Sen yat ol.
Canımı gördün mü?
Ar Arkanı kollayayım ben senin.
yetmiş dört can. Ultim doldu.
Ama sen de benim arkamı kolla.
Kaç kaç.
Arkamı kollamadın.
Canım azdı.
Kollasaydın.
Canım azdı canım canım.
Kaybettik. Tek hiçbir şey yapmıyor.
Ya yeter lan.
Vallahi billahi yeter lan. Ben vallahi billahi hesaplaşma yapıyorum lan. Ne tarafta benim etkim? Ya yedin.
Gel.
Yeter ya.
Hadi hadi. Hadi. Vallahi billahi ben giydim. Artık beraberiz.
Yeter ya.
İzleyeceksen izle beni.
Kar mı yağacak?
Yok ya.
Kar mı yağacak?
Sana öyle geldi. Lan oğlum bana bulaşma lan etki.
Ne zaman?
Hadi hadi hadi. Search Protector. Sen bana hiç kimse. Ne tek attı Search Protector. İstersen beni izle. Muhammed. Hadi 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 kazanacağız. Böyle on kupa alalım. Dokuz da olur. Yeter ki kupa alalım. Vay anasını. Vay. Hı hı. Allah şeylendik. Ölüyorum lan. Bir kalp piyes. Birisi bir vursa ölüyor. Tuzak. Sana arkadaşlar tuzak kırdım adamlara. Bir şey yapmadı. Ben oyun bir kalp. Biraz canım da olur. Hadi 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 kızınız. Oldum. Bu maç bizim. Arkadaşlar bu maç bizim. Bu maç bizim. Ben size dedim. Bu maç bizim Savaşın vallahi. Ya. Ne tofta. Lan oğlum bu maç bizim ve kazandık. Dokuz kupamızı aldık arkadaşlar. Cebimize attık. Gelmek istiyor musun? Arkadaşlar arkadaşım oyunda.
Deniz herhalde Deniz herhalde az önce hata sendeymiş elmas kapmacada.
Niye?
Sen çıktın oyuna girdim kazanmaya başladık.
Hatta sen de senin sansızlığın bana bulaştı.
Aha kazandık hatta.
Eğer abi arkadaşlar gelmedi. Ben yine ne tek hesaplaştım.
Yine ben kazansam mega kutuyu açıyorum. Mega show. sekiz kupamı aldım.
Dok sekiz kupamı ben daha dokuz kupamı aldım.
Deniz bir kupa fark var.
Ben anlamam.
Al sana on dört Şubat.
Anlamam ben kardeş.
Al sana
Allah öldük, geçmiş olsun arkadaşlar. Öldük ya.
Sana olan. Beyler kaçın, Frank'in ultisi var.
Arkadaşlar öldük resmen ya. Öldük öldük öldük.
Hayır. Ama bıktık ya.
on dokuz yirmi olunca biteyim herhalde. Oyunda bitirmek istemem. Bibi misin lan? Bibi misin? O Bibi, Bibi beni aldı mı? Son saniyelik gördüm. Bibi beni aldı mı? Evet.
Kanka kaç.
Vallahi. Allah ne şimdi.
Deniz bir dakika.
Doğdum. Değil mi? Bibi gel lan. Ben sana tik tik ol.
Tamam bir dakika.
Tikim oldu. Normalde vardı ya, unuttum. Tikim oldu lan. Lan oğlum sen şeyi öldürdün. Ben de seni öldüreceğim lan.
Bağırma sen, bağırma sen.
Tikim vardı, tikim. Anladın mı?
Gel buraya.
Seni yendim diye bağırıyorum.
Ha.
Herhalde oyun.
Kazanma yoluna doğru gidiyoruz biz şu anda.
Ya tik olsaydı almıştık ya.
Ya.
Alma alma alma.
Neyse.
Üç kalmıştı ya. Üç dakika kalmıştı doğmama. Beş kupa kaybettim ya. Bir alıyorum. İşine demeyeceğim. Bir alıyorum arkadaşlar. Tek hesaplaşma değil. Direkt giriyorum. Sekiz kupamızı alıyorum.
Aha.
Cebime atıyorum. Şimdi gitsin. Gitsin. Tekim.
Hayır hayır. Uh.
İki saat şu kelime söyleyemem.
Yalnız bu maç çok çekişmeli geç, geçiyor.
Çok çekişmeli bizimki de. Herhalde.
Tamamdır, kazandık ve açıyorum mega kutuyu.
Aç. Eğer Kuyof gelirse ben çıldırayım.
Dur. Şimdi ekran kaydını başlatıyorum. Başlat, başlat.
Arkadaşlar ne yaptım? Ne oldu? Kuyof mu çıktı?
Büyük kutuyu açıyorum.
Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi mega kutuyu açacağım. Kodları yazıyorum.
Ne kodu?
Hani şey destek verilen oyuncu var ya.
Evet.
İşte oraya.
Bana da söyle o kodu.
Aha. Açıyorum. Dur, bekliyorum şu anda.
Söyledin mi? Bana da söyle lütfen.
Dur. Dur dur. Açıyorum.
Hadi gel, hadi gel.
Ya beş ya.
Ya hadi gel, videoyu bitiriyorum.
Deniz o kodlardan zaten hiçbir şey çıkmıyor.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Ya.
Öbür videolarımı da izlemeyi unutmayın ve bay bay.